Herkese merhaba arkadaşlar. Freak Minecraft Legend efsanesinin birçoğunuz bilmiyorsunuz ama açıklayacağım. Bu efsanenin Gmail'ini biliyorum ben. Efsane Minecraft Legend efsanesi, hatta kanalında videosu var. Bu arada yeni videoyu yüklüyorum. Dur. Şeyden yapalım, nerede? Bu arada Gizem'le beni izliyorsan senin videoların kadar iyi bir YouTuber görmedim. Heh, bakın arkadaşlar. Bu Joseph Minecraft Legend. Gerçek ismi Ahmet. Oha, iki video atmış. Evet, şimdi bakın. Nerede o? Nerede? O videosunu bulabilirsin. Bir dakika. Şu Freak Minecraft Legend efsanesinin Discord'u bu arada bu. Xlo ve ekibine. Sadece bu videonun ismi. Bir dakika. Evet, FRMC'nin kanalı.
Şimdi açıklamaya ekibine ufak bir açıklama. Nerede oğlum bu? Silindi mi acaba? İzin vermiyor. Neyse arkadaşlar. İşte Freak Minecraft Legend'ın Gmail'ini biliyorum. Ama size vermeyeceğim. Bir dakika. Arkadaşlar şu an gizlediğim yerde Freak Minecraft Legend'ın Gmail'i var. Bakın burada. Burada. Bakın burada. Freak bir söz verdim vermeyeceğim diye. O yüzden size vermiyorum. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Bu arada inanmıyorsanız Freak'e sorabilirsiniz. DM'sini vereyim. Bakın arkadaşlar. FRM'de aktif 1545 yazarsanız AK yerine zaten o çıkıyor. Yani yollanıyor. İnanmıyorsunuz ya. İnanmazsanız yani. İşte inanmanız için daha ne yapayım yani. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.